Kiralık katiller. Türkiye büyük devlettir. Çok daha büyük olma potansiyeli ve fırsatı da vardır. Düğüm de buradadır. Bu nedenle gelişmeleri doğru, akılcı ve geleceği okuyacak bir şekilde deşifre etmeliyiz. Duygularımızı, öfkemizi, kalp atışlarımızı bir yana bırakıp akılla gidip sonuca ulaşmalıyız. Ne demek istiyorum? Açalım. P K K denilen örgüt kırk yıl önce sahaya indiğinde yanlış teşhis konuldu. Çapulcu, denildi geçildi. Sonra durumu gören yabancı servisler örgütü ele geçirdi. Büyüttü de büyüttü. P K K bizim Orta Doğu'ya inmemizi, büyük olma iddiamızı engellemeye çalışan bu nedenle eline silah alan kiralık yapı haline geldi. Net. Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya, Rusya ve Avrupa ile Çin'in taşeronluğunu yapan İran işin içindeydi. T Ü R K K Ü R T meselesi gibi sunulan çerçeve doğru değildi. P K K'nin eli kanlı oluşumun halkta karşılığı yoktu. Bölgenin haritasını, rotasını Fransa ile İngiltere belirledi. Sınırları çizen onlardı. Amerika geldi, Irak'a girdi. Önce Baas'ı sonra da sınırları değiştirmek istedi. Bizim dışımızda olan bu mücadele kesinlikle bizi içine çekecekti. Çekiyordu da. P K K buydu. Küresel rekabet içindeki güçler bizi P K K üzerinden yola getirmeye çabalıyordu. Terör üzerinden bizim konumumuzu belirlemek istiyorlardı. Nerede olacağımız onlar için değerliydi. Uzun yıllar sadece güvenlik şemsiyesi ile olaya dahil olduk. Bu şarttı. Ancak asla ve kata yetmezdi. Sinekle mi uğraşacaktık, bataklığın kurutulması için yeni bir akıl mı ortaya koyacaktık? Önce küçük bir iki soru sorarak başlamak gerekiyordu. Elebaşı Öcalan hangi komşumuzun sınırları içinde yaşıyordu? Nereyi terk ediyor ve Kenya'da yakalanıyordu? Terörist başını Kenya'da bize kim teslim ediyordu? Ve biz bunu nasıl yorumlamalıydık? Öcalan Suriye'de yaşıyordu. Şam'ın koruması altındaydı. Fakat yönettiği örgüt Kuzey Irak'tan geliyor, canımızı yakıyor, enerjimizi, zamanımızı çalıyor, politikalarımızı etkiliyordu. Öcalan neden Kandil'de değildi? Bu üzerinde çok ciddi düşünülmesi gereken bir noktaydı. Orada güvende değil miydi? Korkuyor muydu? Kimden? Devam. Amerika, C I A bize Öcalan'ı veriyor, onun ismi etrafında siyasi çözüm istiyordu. Bizim adamımız bu, diyorlardı resmen. O günün siyasileri bunu anlamakta zorlanıyordu. Hatta bunu yorumlayamayan Genelkurmay Başkanı gördüm. Durum buydu. Öcalan P K K terör örgütünün lideri olsa da ortada bir K O N S O R S I Y U M vardı. Herkesin bir P K K'si oluşmuştu zamanla. Örgütte bu kadar üst düzey ismin olması bunun işaretiydi. Gizli servisler örgütün içinde kendi kanallarından yürüyordu. Uzun zamandır P K K tabelası ile bize saldıranlar, gizli servislerin yönettiği kiralık katillerdi. Onların odaklarıydı. İşte burada birden fazla P K K'nın olduğunu görmek durumundaydık. Örgüt içindeki bu hisse dağılımı siyasi uzantı olarak H D P'yi de şimdiki D E M'yi de etkiliyordu. Aksi mümkün değildi. Kürtler adına siyaset yapanların büyük çoğunluğu Kandil'e, oradaki P K K'ye bağlı ve yakındı.
Bu aynı zamanda bölgenin ekonomik damarlarını elinde tutan oligarşiyi de kapsamaktaydı. Öcalan bunun dışındaydı. Nasıl sarışın mavi gözlü yabancıları kardeş sanıyorsak, Kürtler de aynı payda altında değerlendiriyorduk. Oysa gerçekte aralarında muazzam bir rekabet, hatta kan davası bile vardı. Amerika Öcalan'ı verdikten sonra gücünü Suriye'ye kaydırdı. Alenen Y P G S D'ye yardım yağdırdı. Onlardan ordu meydana getirdi. Ancak Kandil kaldı. Neden? Diye üzerinde kafa yormadık. Düşünmedik. Şablonlarımızla nasıl olsa her durumu anlattığımızı düşünüyorduk. Suriye'de Öcalan'ın oğlu gibi olduğu söylenen Ferhat Abdi Şahin vardı. Örgütün lideri oydu. A B D eski başkanı Trump, Barış Pınarı Harekatı sırasında ismini dünyaya duyurdu. Suriye Demokratik Güçleri, S D G, komutanı Mazlum Kobani'ye defalarca teşekkür etti. Başkan Erdoğan, Amerika bu adamı bize teslim etmeli, açıklamasını yaparken Barış Pınarı Harekatı başladığı gün Trump, Erdoğan'a mektup yazıyordu. Sorunlarınızın bazılarını çözmek için çok uğraştım. Dünyayı yüzüstü bırakmayın. Harika bir anlaşma yapabilirsiniz. General Mazlum sizinle müzakere etmek istiyor ve daha önce vermedikleri bazı ödünleri vermeye niyeti olduğunu söylüyor. Size güvenerek, Mazlum Kobani'nin bana yazdığı, elime yeni ulaşan mektubu da ekliyorum. Mazlum Kobani, bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu bir Suriyeli Kürt. Bazı kaynaklar adının Mustafa Abdi bin Halil olduğunu belirtiyor. Yıllar içinde kullandığı adlar arasında Ferhat Abdi Şahin, Şahin Cilo ve Mazlum Abdi de yer alıyor. Net olarak bilinmese de çocukluğundan bu yana Öcalan'ın yanında olduğu ileri sürülüyordu. Arap Baharı N'dan sonra rüzgar gelip Suriye'ye dayanıyor, Y P G, S D G'de Mazlum Kobani'de sahne alıyordu. IŞİD yani bölgede oyun kurmak için sahaya indirilen diğer yapı alan kazanınca Kobani dünyanın manşeti oluyordu. Mazlum Kobani de doğal olarak herkes tarafından tanınan bir isim haline geliyordu. Dikkat çekmek istediğim nokta başka. Mazlum Kobani, A B D Başkanı tarafından muhatap alınıyor, Erdoğan'a mektubu yollanıyor, Y P G küresel bir destek buluyor ancak Kandil'de H D P'de şimdilerde DEM'de bunu görmezden geliyordu. Ferhat Abdi Şahin ya da Mazlum Kobani asla ve kata bunlardan destek alamıyordu. Selam veren yoktu. O da zaten P K K başka Y P G başka diyordu. Dün de yazdığım gibi Öcalan sahne alsa da Kandil'de onu dinleyecek kimse yoktu. Etki alanı Y P G, S D G üzerindeydi. Kürt siyaseti ise tamamen Kandil'e bakar onların işaretiyle yürürdü. Başak Demirtaş'ın olası belediye başkan adaylığını hatırlayın. Günlerce dağdan haber beklendi. Mazlum Kobani'ye bir şey soran yoktu. Yani Öcalan Amerika'ya yakın olarak bir alanı kontrol etse de, diğerleri Avrupa'yı temsil ediyordu. Aradaki fark büyük ve yakıcıydı. Önceki gün TUSAŞ'a saldırı olunca, izleyin herkes Amerika'yı suçlayacak, diye not düştüm. Öyle de oldu. Devlet Bey, Öcalan'ın ismini zikrettiği an Avrupalı güçler devreye girdi.
TUSAŞ saldırısı üzerinden Ankara'ya, siz kimsiniz ki bizden habersiz çözüm bulmaya çalışıyorsunuz? Öcalan'ı sahaya itiyorsunuz. Bu mesele Türk-Kürt meselesi değil. Anlamadınız mı? Mesajı iletiyordu. Mehmetçik, Zeytin Dalı Harekatı'nda ilerlerken Kandil, Mazlum Kobani'ye destek vermemek için elinden geleni yapıyordu. Silinmesini, yıkılıp gitmesini istiyorlardı. Örgütün içindeki durum böyleydi. Öcalan'ın yakınları İmralı'ya indiği dakikalarda Ankara'da TUSAŞ saldırısı oluyordu. Mesajı vermek isteyenler kullandıkları P K K üzerinden geliyordu. Yine, çözüm zor ancak imkansız değil. P K K sorunu olduğu sürece maalesef darbeleri, ekonomik krizleri her on yılda bir yaşamaya devam edeceğiz. Bu kural değişmez. Bunu aştığımız anda ise bambaşka bir Türkiye ufukta belirir. Küresel rekabet içindeki güçlerin içinden sıyrılıp sorunu ortadan kaldırmamız gerekiyordu. Bu gerçekleştiği an sadece Türkiye, Orta Doğu değil dünya değişirdi. Yapabiliriz. Net.